Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşım Adalet bana sorular soracak. Umarım beğendiğiniz bir video olur.
Bunu özel olarak paylaşabilirsin. Çünkü sana şarkı söylemek istiyorum.
Ne? <laughs> Acaba onunla da konuşurum daha sonra, şarkı söylemek istiyormuş. Bence çok romantik, güzel bir şey. Hoşuma gitti.
Hayatındaki en çok yapmak istediğin meslek veya dönüm noktan nedir?
Ben sosyal medyaya başladım, YouTube'a başladım. TikTok iki bin on sekizde başladım. Ve YouTube'da, TikTok'ta büyümek istiyorum. Yani dönüm noktam yok henüz. Ama YouTube'da eğer yüz bin olursam, yüz bini geçersem benim için çok iyi olacak. <laughs> Hem plaket almış olacağım. Yani YouTube, TikTok, sosyal medya ben çok seviyorum yani. Ve umarım bu şekilde gelişir, büyürüm.
Kaç yaşındasın ve neler seversin?
iki binliyim, yirmi iki yaşındayım. E, kitap okumasını severdim. Önceden sorsalar kitap okumasını, resim çizmesini falan derdim. Ama şu aralar defterlere zaafım var. Ama pek yazı yazmayı yazmıyorum. Bunun dışında resim çizmesini çok seviyordum. Ama şu an mesela çizecek bir şey bulamıyorum. Dikiş dikmesini severdim ama dikecek bir şey bulamıyorum. Yani şu aralar hiçbir şey yapasım yok. Ama bunları severdim yani önceden.
Dans etmek mutlu ediyor mu seni?
Ben dans etmeye bayılıyorum ya. Benim şu aralar en çok sevdiğim şey fotoğraf çekilmek. Ama bunun için de tabii ki de fiziğimin güzel olması gerekiyor. Haliyle çok da kilo aldım. altmış iki kiloyum şu an. Ama bunun için tabii zayıflamam, bir fiziğimin olması gerekiyor doğru düzgün. Ve aynada kendime bakınca böyle kendimi çok beğendiğim güzel bir fiziğimin olması, saçımı uzatmak istiyorum mesela. Saçım uzun olunca kendimi çok beğeniyorum ama şu an saçım kısa. Yani umarım saçımı uzatacağım ve fiziğim de doğru düzgün bir şekilde olunca, zayıflayınca daha güzel dans edeceğim. <laughs> Bunu da takipçilerime paylaşacağım.
Açık giyinmek hoşuna gidiyor mu?
Açık giyinmeyi çok seviyorum. Mesela bunu giydim. Altıma da eşofman giydim. Üstüyle alakasız bir şekilde oldu. <laughs> Ama açık giyinmeyi çok severim. Mahallemde mesela hep konuşuyorlar işte. Ayşen çok açık giyiniyor falan diye konuşuyorlarmış. Kulağıma geldi. Ama açık giyinmeyi çok seviyorum. Beni seven bu şekilde sevsin. Bana ne yani, ben çok seviyorum. Mesela şort etek aldım. Şu mini içi, üstüne crop giyiyorum. Fiziğimi ne şekilde böyle güzel gösterecekse o şekilde giyiyor, giyiniyorum. Mesela şu benim bu şöyle köpürücü kemiğim. Köpürücü kemiğimi böyle göstermek falan. Mesela kollarıma dövmeler yaptırdım. Bunları göstermek ve böyle göbeğim çıkıyor. Onu sevmiyorum işte.
Ona göbek denilmiyor.
Tamam neyse işte göbeğim çıkıyor birazcık. Onu sevmiyorum. Kalçam birazcık genişledi. Bunu seviyorum. Bacaklarım kalınlaştı. Bunu seviyorum. Ama her şeyin tabii ki de bir et, et, estetik görünmesi gerekiyor. Tamam mı?
Çok aşırıya kaçmaması gerekiyor. Mesela popon dimdikse, belin incecikse, göğsü pörtlemiş. Çok saçma gözükür yani. Bu yüzden bacaklarımı iyi, bacaklarımı seviyorum. Belim ince ama çok hafif de iki üç kilo falan mesela göbeğimden gitse, saçım upuzun olsa, boyum bir altmış üç altmış iki kiloyum, elli beş kilo kalsam bence çok daha güzel olacağımı düşünüyorum.
Boyun çok güzel. bir altmış üç.
Bu şekilde. Bir sonraki soru.
Hülya Avşar gibi kızsın.
Nerelisin? Nerede yaşıyorsun?
Onun boyu bir altmış iki.
Kaç yaşındasın?
Denizliliyim. Denizli'de doğdum. Denizli'de okudum. Denizli'de büyüdüm. Büyüyorum. Büyümeye devam ediyorum. yirmi iki yaşındayım.
Hiç evlendin mi?
Hiç evlenmedim ama evlilikten döndüm. <laughs> Tam olarak böyle olmadı. Şöyle anlatayım. Bir tane erkek arkadaşım vardı. En uzun süren de oydu zaten. İki buçuk yıl boyunca çıktık. Ama o kadar çok evlenmeye meraklı olduğunu bilmiyordum. Hiç yani evlilikle alakalı hani teklif, yani yüzük takıyorduk ama hani böyle üç buçukçu falan takıcı olur ya, oradan alınan böyle dört beş altı T L'lik yüzükleri takıyorduk. Ee, ve ergenler gibiydik aynı ve gitti başkasını kaçırıp onunla evlendi. Bu yüzden ben de hiç bir daha onun gibi ciddi arkadaş edinmedim ve evlenmedim.
Uzun, uzun zamandır takipçinim. Geriye dönüp baktığında kendinle ilgili ne düşünüyorsun?
Eskiden olsa mesela benim Instagram'larımın üç tanesi kapatıldı arkadaşlar. Çok güzel paylaşımlar yapıyordum. Fiziklerim, fiziğim efsaneydi, saçım upuzundu. Mesela bir tane videom vardı, belki hatırlıyorsunuzdur. O videoyu bulamayacağım büyük ihtimalle. Lacivert bir crop vardı böyle dantelli. Ve böyle çikolata sarelle yalıyordum. <laughs> Çikolata yiyordum. Ve dünya tek biz ikimiz falan diye böyle bir şarkı söylüyordum. Ama tabii hepsi silindi gitti. Keşke hepsi hatıra olarak kalsaydı hesaplarım. Instagram'larımın üçü de kapatılınca. Yani geri dönüp bakınca eskiden daha iyiydim. Şu an mesela fiziğim kötü. Ama hepsini tabii ki de verebilirim, değiştirebilirim en azından. Yani geri dönüp bakınca keşke hesaplarım kapatılmasaydı ve daha fazla büyük emek harcasaydım YouTube'a, TikTok'a diye düşünüyorum.
Güzel olmanın zorlukları ne demiş?
Ya <laughs> şöyle yapıyorum. Ben güzel olduğumu düşünmüyorum ki. Sadece mesela fiziğim güzelken bile düşünmüyordum yani. elli beş kiloyken, elli kiloyken falan yüzüm çok tatlıymış mesela. Şu anda bakınca eski resimlerime çok tatlıymışım, çok güzelmişim, saçım upuzunmuş falan. Ama şu anda bakıyorum patlamış bir göbek, karın, kısacık saç. Yani o kadar kısa değil ama bence kısa. Zorluk olarak da şunu söyleyeyim. Kapıma kadar geliyorlar. Oğlanlar geliyor, fotoğraf çekilecektik diyorlar. İşten yeni çıktık diyorlar. YouTube'dan tanıyoruz bilmem ne. Minibüsten iniyorum, TikTok'tan geliyor, YouTube'dan çıkıp of hesabımdan çıkıyor. Neyse. Yolda yürüyorum mesela, hem güzelim ama eskiden de arkadaşlar şu an fiziğim ve saç olarak biraz kötü olduğumu düşünüyorum.
Şu an pek bir zorlu olduğunu düşünmüyorum ama eskiden vardı. İnsanlar bana dik dik bakardı ve inşallah, inşallah eski halime döneceğim.
Hayattan beklentilerin neler ya da nasıl bir hayat sürmek isterdin?
Hayattan beklentim YouTube'da ilerlemek. Ya böyle hayattan beklentim benim böyle mesela linç ya çok kötü bir şekilde insanları kötülüyorlar da Duymaz'ı, Banu Berberoğlu'nu kötülediler, linç ettiler. Sonra Banu Berberoğlu video atmamaya başlayınca yeniden iyi bir kızmış. Yani linç, linç yememeye başladı. Taha Duymaz ölünce değeri bindi. Hayattan beklentim yani böyle insanları şey yapmamak hani. Siz beni anladınız. Umarım anlatabiliyorumdur. Yani insanlara bir kalıba sokmamak. Bir videosu kötü diye geliştiremiyor veya bir şey yapamıyor diye onu linç edip böyle kötülemeyin. <laughs>
Birisi de demiş ki <laughs> karımdan boşanırsam benimle evlenir misin?
Evet. Bunları yan taraflara falan koysam mı acaba? Orada isim de gözüküyor değil mi?
Gözük.
<laughs> Onu S S alsana.
Abi bu haliyle var ya ayırırsın biliyor musun?
Valla. İlk profilinde karısının resmim var.
Yok da bekle ses alayım ben bunu.
S S al. <laughs> Onu bir daha oku.
Demiş ki tamam, karımdan boşansam benimle evlenirsin. <laughs> Benimle evlenir misin?
Hayır, evlenmem. Çünkü bir tane sevgilim var ve şu an evli. Birisini ayırıp evlenecek olsam o olurdu. Emin ol. <laughs> Ve onu ayırmıyorum. Kendi haline bırakıyorum. O yüzden seninle hayatta evlenmem.
Sosyal medyaya ne zaman başladın tam olarak?
Ha, tam olarak Facebook'u açtım. iki bin on beşte sanırım. Daha sonra YouTube, TikTok, Instagram derken aldı başını gitti. Mesela bir tane telefonum vardı. Oradan beni pek aramıyorlardı. Arkadaşım yoktu ama üvey babam o telefonu alıp duruyor diye o telefonu paramparça etmiştim. <laughs> Kırmıştım. Bana yar olmuyor bu telefon, bari kimseye yar olmasın diye paramparça etmiştim. Kullanamasınlar diye. Böyle bir huyum var maalesef. Tamam.
Daha önce psikiyatriye veya psikoloğa gittin mi? Zaten videonu izliyorsa bunlar biliyordur senin gittiğini ya da bipolar hastası olduğunu.
Peki. Psikiyatra gittim. Benim psikiyatrım var arkadaşlar. Ona gidiyorum. İğne, ilaç falan kullanıyorum. Bendeki genetik maalesef. Annemde var. Ama hiç de böyle görünce falan hastaymış gibi değil yani. Çok böyle iyi gibi. Psikoloğa da psikoloğa gitmedim. Psikolog konuşarak tedavi ediyor. Psikiyatr ilaçla tedavi ediyor ama beni konuşarak tedavi eden bir psikoloğa gitmedim yani. Psikiyatra gittim. İlaçlarla kullanarak tedavi oluyorum.
Diğer soruya geçiyorum.
Evet.
Üzgünüm ama merak ediyorum. Babana ne oldu?
Hayatımda yok. on yedi on beş dakika oldu.
Kişiliğin nasıl merak ettim.
Kişiliğim. Mesela şey, küçükken ezik deniyordu bana. <laughs> Sümüklü bir tane çocuk vardı, erkek çocuğu ve bana ezik diyordu kendisine bakmadan. Sonra Sessizdim. Kızlarla bile erkeklerle hiç konuşmazdım. iki üç tane arkadaşım olurdu kendim gibi sessiz. Onlarla takılırdım hep. Ve şu anda biraz konuşuyorum. Ve tam, yani tam olarak belli değil. Sınava gireceğim. Harcı yatırdım. Pamukkale Üniversitesi İletişim Bölümü Halkla İlişkiler okumak istiyorum. Çünkü belki daha çok konuşkan olurum veya iletişim konusunda kendimi geliştiririm diye düşündüm. Umarım olur ya. Bilemiyorum yani. İnşallah hakkımda ne hayırlısıysa o olur. O olur. Tamam, bir sonraki soru.
Küçükken hayalini kurup da hala daha o hayalini gerçekleştirmediğin bir şey var mı?
Küçükken hayalim böyle... Ha, benim küçükken hayalim çok resim çiziyordum ben ve e, liseye geçmeden önce hocalar falan bunu biliyorlardı. Ve resimlerini getir bir bakalım demişlerdi bana. Ben götürmemiştim, hiç üstüne falan düşmemiştim ve liseyi kız meslekte okudum bu yüzden. Ben resim öğretmeni olmayı çok istiyordum. Resim konusunda geliştirip kendimi resim öğrenmek istiyordum yani. Ve hiç yani gerçekleştiremedim.
Hayatta üç dilek hakkın olsaydı ve bir dilek hakkını dünyayı birine getireceksin. Bu kim olurdu?
Mehmet Yiğit söylüyor.
Aynen.
O benim arkadaşım Adana'dan. Birisini dünyaya get. Üç tane dilek hakkım var. Birisi biri bu dünyaya birini getirme hakkı. Ee, Atatürk'ü getirirdim.
Helal lan sana.
<laughs> Tabii ki de. Ah.
Birisi demiş ki gerçek hayatında da hep neşeli misin?
Hayır. Ama neşeli, yani şöyle söyleyeyim, ben gerçek hayatımda e, çok ağlayan bir insanım ya maalesef. Mesela TikTok açarım, duygusal bir video gördüğüm an gözlerim falan dolar. Ama mesela neşeli olmayı çok isterdim ya. Konuşurken falan neşeli. Ha! Bununla alakalı bir tane anım var. Bir tane ben oturuyordum böyle arka koltukta. Minibüsteydik. Önümde de annem oturuyordu. Yanımda bir tane çocuk vardı. Hiç neşeli gibi gözükmüyorsun dedi bana. Yani storylerde daha neşeli gözüküyorsun dedi. Çocuk da benden küçüktü. Bir şey mi oldu dedi. O zamanlarda deprem deprem olmuştu. altı Şubat depremi ve depremin başları gibi falan da. Yani yeni olmuştu hani ve insanlar da unutamıyordu haliyle. O şeyden çıkamıyordu hani. Depremin üzüntüsünden, kayıplardan falan. Yani üzgün gibi gözüküyorsun. Hani storylerde daha mutlusun, sevinçlisin. Niye böylesin dedi. Yo ben iyiyim. Yani bir şeyim yok. İşte böyle bir şeyler dedim, geçiştirdim yani. Büyük ihtimalle mut, durduk yere de böyle gülemem hani veya durduk yere de haykıra haykıra sevinemem. Her şeyin yeri zamanı var. O anda öyle kim bilir ne düşünüyordum. <laughs> Bu şekilde.
Aylık gelir.
Değişiyor.
Ama kötü örnek de olmak istemiyorum çünkü beni hep linç ediyorlar. Hayır, tam olarak bir e, şey diyemeyeceğim. Kazancımı söylemeyeceğim. Kazancımı söylemeyeceğim arkadaşlar. Benimki şu anki tek kazancım TikTok kazancımı biriktiriyorum. Onun dışında off hesabımdaki kazanç var ve, ve, ve kötü örnek olmak istemediğimden dolayı kazancımı söylemiyorum.
Neden eskisi gibi daha sık fotoğraf veya video paylaşmıyorsun?
Eskiden çok fazla story paylaşırdım. Sonra iki tane, üç tane hesabım kapatılınca hiç bu hesabım da kapatılır diye korkumdan paylaşamaz oldum. Beni bu hallere getiren Instagram utansın, ne diyeyim.
Oğlum yorum yap.
Ee, Instagram hesaplarım kapatılınca ben de video falan pek sık paylaşmamaya başladım. Keşke hesaplarım kapatılmasaydı. Çok mutsuzum.
<coughs> Pardon.
Ee, bu şekilde.
<laughs> Pardon.
Diğerlerine bir bak, belki arasında kaynayan güzel soru vardır.
Ee, baktım da.
Hmm, leş hepsi diyorsun.
Hmm.
Tamam arkadaşlar, videom bu kadardı bugünkü. Umarım sevdiğiniz bir video olur ve umarım sizin sorularınıza cevap bulmuşumdur. Sizin sorularınıza umarım cevap bulmuşumdur bu videoda. Bye bye. Güle güle.